Ee, Vedat var. Vedat'a selam söylüyorum buradan.
Vedat kim?
Kurtlar Vadisi'nde oynayan Vedat.
Vedat değil o, Nevzat.
Nevzat pardon. Nevzatçı pardon.
Ha işte bak Vedat. Gördünüz, kendisi yakalandı.
Evet.
Yanlışlık olamaz. Ne, ne ya?
Vedat'la Nevzat'ın ne alakası var?
Nevzat peki karıştırmış olabilirim.
Nevzat nere, Vedat nere? Biri Ankara, biri Adana.
Dur bir dakika, evet. Hayır. Ne alıyor ne aldırıyor dedim. Evet, aynen öyle dedi Tülin.
Dizi setindeyiz.
Ha.
Caner'in yine bir kız arkadaşı var orada.
Nerede?
Yok muydu?
Yoktu.
Sen de yalan konuşma artık gözümüze baka baka.
Vardı.
He, aferin vardı de. Evet Tülin.
Vardı.
Belki seni gıcıklık olsun diye yaptım. Sen milletle orada samimi samimi geziyorsun.
Aa, çevir canım çevir.
Kimle geziyor Samimi? Vedat'la mı?
Bir dakika şimdi. Akşam Adana'da bara gidiyorlar.
Vedat kim, Nevzat kim?
Bakın.
Kimler?
Nevzat'la.
Bir dakika ben anlatayım da bir dakika.
Bir dakika. Ondan sonra diyorlar ki Caner geldi böyle böyle yapıyor. Ay onu da hiç çekemem şimdi burada nerede?
Kim yapıyor?
Benim memleketimde dizi setinden bir çocukla bara diskoya gidiyor. Yapamaz kardeşim. Gelini olmuş, melini, müstakbel midir nedir bir şey olmuş. Yapamaz, yapamaz ya böyle bir saçma. Benim arkada, arkadaşlarım arıyor diyor ki Caner diyor ayıp diyor ya. Ne götüreceğim ben sizi? Ben bar mar gezdiremem kimseyi disko misko.
Sen ne için geziyorsun kız arkadaşınla peki?
Yemek.
E sen geziyorsun, o da gezer. Sen de geziyorsun.
Sen çıkamazsın. Adana'da yapamazsın öyle şeyler.
Aa, niye yapamayayım?
Git memleketinde yap.
Ne
Sen niye
Kimle geziyorsun?
alaka?
geziyorsun?
Ya gezmiyorum sette. Bir şey de yoktu ki.
Yani Vedat'la iyi anlaşıyorum diye sette.
Vedat değil Nevzat.
Nevzat pardon. <laughs> Nevzat.
Bunun kafasına Vedat düşmüş balkondan dün gelirken.
Evet.
Nevzat.
Nevzat'la.
<laughs> Nevzat'la iyiyim.
Bak ne alıyor ne aldırtıyor. Bu laf çok önemli.
Yok vallahi yok.
Evet dedi, bekle.
Ya istesinler bana ne?
Seni bela seni bak bak. Kıza nasıl bak bak bak.
Yok vallahi billahi. Hayat.
Sus.
Yapıyorsun Caner.